Evliliğiniz ya da beraberliğinizdeki sorunları birlikte çözemiyor musunuz? Devamlı kavga mı ediyorsunuz? Tartışmalarınız en ufak bir anlaşmazlıkta bile bağırış çağrışlarla kontrol edilemeyen saldırganlık hareketlere mi dönüşüyor? Aramızdaki saygıyı kaybettik, artık partnerime kin besliyorum diye mi düşünüyorsunuz? Eşinizi başkalarıyla kıyaslar duruma mı geldiniz? Artık partnerinizle konuşacak bir şeyiniz kalmadı mı? Kıskançlıklar kontrolden mi çıktı? Cinsellikten haz alamadığınızı mı düşünüyorsunuz? Ona artık güvenmiyor musunuz? Evliliğiniz ya da ilişkiniz çıkılmaz bir hal mi aldı? Sorunlarınızın üstesinden tek başına gelemiyor musunuz? O zaman bize kulak verin. İlişkinizin gidişatına yön verebilmek için ihtiyacınız olan tek şey profesyonel bir yardım almak. Problemlerinizi çözmek adına gidebileceğiniz evlilik terapisti, beraberliğinizdeki sorunların temeline iner ve altında yatan nedenleri irdeleyerek size düşündüğünüzden çok daha fazla yardımcı olabilir. Peki bu problemlerin evlilik terapisti aracılığıyla çözülebilecek sorunlar olduğuna nasıl karar verilecek? İşte terapi gerektiren yedi durum. Elbette kavga her ilişkinin tuzu biberidir. Fakat birbirinizi görmeye tahammül bile edemeyecek düzeyde nefes alır gibi tartışıyor, kendinizi her daim gergin, mutsuz ve saldırgan hissediyor ve partnerinize bağırmak bile sizi rahatlatmaya yetmiyorsa ilişkinizin evlilik terapistine ihtiyacı var demektir. Uzlaşmada bir hayli zorluk çektiğiniz, baş başa yaptığınız tartışmaları bir evlilik terapistinin yardımıyla sonuca ulaştırabilirsiniz. Bu mümkün. Herhangi bir konuda partnerinizden hiç beklemediğiniz bir tepki almış ve bu konuda onu bir türlü affedemiyor olabilirsiniz. Sürekli bunları size nasıl yaptığı konusunda içiniz içinizi yiyor olabilir. Bazı durumlarda affetmeyi bilmek, öğrenmek ve uygulayabilmek gerekir. Elbette affedilemeyecek durumlar da vardır. Bu konuda en iyi kararı bir evlilik terapisti ile birlikte vermelisiniz. Bu en doğru karar olacaktır. Güven bir ilişkinin temelini oluşturur. Eğer ilişkinizde güven yoksa kıskançlıklar, kısıtlamalar ve karşılıklı şüpheler peşinizi bırakmaz ve her an acaba yanlış anlaşılacak mı düşüncesi ve kişinin kendisini devamlı savunmaya alması sizi ve sevginizi yer bitirir. Evlilik terapisti bu güvensizliğin altında yatan nedenleri fark edebilmenizi kolaylaştırarak ilişkinizin sağlıklı ilerlemesine yardımcı olacaktır.
Bazı ilişkilerde yoktan yere çıkan tartışmaların büyüyüp sesli olarak ifade edilmesinin yerini sessizlik alabiliyor. Susmak eylemini iyi bir cevap olarak görüyor olabilirsiniz. Bazen susmak gerçekten de işe yarıyor olabilir. Fakat bu süreklilik kazanırsa ilişkilerde kalıcı ve yıpratıcı etkiler bırakabilir. Sağlıklı bir ilişki kurabilmek, anlaşamadığınız noktalar üzerinde oturup konuşmak ve sonuca varabilmek için sağlıklı iletişim kurabilmek çok önemli. Bu sessizliği bozmak, duygularınızı ve düşüncelerinizi rahatlıkla ifade edebilmek için evlilik terapistini bir araç olarak kullanmak en mantıklı çözüm olabilir. Kıskançlık eyleminin en büyük nedeni çiftlerin birbirlerini tam anlamıyla tanıyamamasından kaynaklanan güvensizlik sorunu olabilir. Çiftlerin birbirlerini tanıyamamasının nedeni ise iletişim eksikliğidir. Ki bu aslında en büyük sorundur. Eğer bir ilişkide çiftler birbirleriyle samimi bir şekilde konuşamıyorsa büyük bir problem var demektir. Sizi bu çıkmazdan çıkarabilecek tek kişi evlilik terapisti olabilir. Partnerinizi ne kadar severseniz sevin, iş cinselliğe geldiğinde isteksizleşiyor ya da orgazm olamıyorsanız sorun sadece partnerinizde olmayabilir. Bunu öğrenebilmek için yorganın altında neler olup bittiğine bakmak lazım. Bu problemi partnerinizle birlikte çözemiyorsanız sorunun siz, partneriniz ya da dış çevreden mi kaynaklandığını cinsel terapi tekniklerine hakim bir evlilik terapisti yardımıyla açıklığa kavuşturmak da mümkün. Lütfen evlilik sorunları kronikleşene kadar beklemeyin. En kısa zamanda bir evlilik terapistine başvurun. Bu mutlu evliliğin anayasasının ilk maddelerinden biridir.